Kısmen yıkılması sonucu içinde kimyasal maddelerin alkolik
Şu anda Batman Valiliği Afet Koordinasyon Tırımızın içindeyiz. Bu tır Türkiye'de valilikler tarafından hayata geçirilmiş olan ilk afet koordinasyon tırıdır. Bu tırın bir benzeri şu anda AFAD Başkanlığı tarafından aynı şekilde opere ediliyor ve yönetiliyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde şu net şekilde gördük ki bu şekildeki afet yönetim, mobil afet yönetim merkezlerine şiddetle ihtiyaç duyuluyor. Çünkü afette kamu binaları da, özellikle valilik binaları da, kaymakamlık binaları da yıkılmasa dahi hasar alabiliyor. Hasar aldığı zaman da bu binalar kullanılamıyor. Bu binaları kullanamadığımız zaman da afetin de en iyi şekilde yönetebilmesi için bu şekildeki afet tırları o zaman bizim imdadımıza yetişiyor. Bu afet tırımızın içerisinde şu anda ihtiyaç duymuş olduğumuz her türlü donanım var. Bir defa iletişim için uydu üzerinden her türlü iletişim imkanı sağlayabiliyoruz. İkincisi, elektrik üretimini kendisi de sağlayabiliyor. Dış hatlardan elektrik alması da mümkün. Bir başka şey, buradaki bütün bilgisayarlar, ekranlarda afetle ilgili her türlü bilgi buradaki ekranlara yükleniyor ve bu ekranlar üzerinden de yönetilmesi gereken lojistikle ilgili, sağlıkla ilgili, suyla ilgili, altyapıyla ilgili ya da barınmayla ilgili ya da gıdayla ilgili ne tür ihtiyaç var ise bu bilgisayar ekranlarına anlık olarak gelen bilgiler kaydediliyor ve burada görevli olan arkadaşlarımız da diğer birimlerle koordinasyon halinde afetin net bir şekilde ve güçlü bir şekilde yönetimini sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda burası bir toplantı salonu mahiyetinde de dizayn edilmiştir. Bu toplantı salonunda da önümüzdeki ekran üzerinden de gelen her türlü bilginin ilgili kurumlar tarafından koordineli şekilde anlık olarak yönetilmesine de imkan sağlayan bir donanıma da sahiptir. Bu tatbikatımızda da bizim Kozluk ilçe merkezimiz merkezli 5.7 şiddetinde olan bir depremin tatbikatını yaptık. Böylesi bir durumda hangi kurumun neler yapması gerektiğine ilişkin sahada gerçekçi şekilde herkes üzerine düşen görevi yaptı. Deprem meydana geldi. İlk etapta ortaya çıkan şey belli binalardaki yıkım.
İlk yapılması gereken şey de o binalardaki yıkıntıların bir an önce tespiti ve tespitine göre de kurtarma ekiplerinin sevkiydi. Kurtarma ekiplerimiz geldi. İki parça halinde beton bloklar parçalandı. Beton blokların içindeki yaralı vatandaşlarımız kurtarıldı. Bekleyen ambulans ekiplerimiz vatandaşlarımızı gerektiği şekilde kendileri hastaneye nakletti. Ama bunun dışında bir de yangın çıkmıştı. Yangını da gene aynı şekilde itfaiye ekiplerimiz gerekli müdahalelerde bulundu. Ama bunun dışında bir de kimyasal riski, kimyasal madde riski olan riskli alanlar için de Diyarbakır'dan gelmiş olan mobil kimyasal olaylara müdahale ekibi de gene kendi müdahalesini de gerçekleştirmiş oldu. Batman'da da genel şekilde kimyasal konularda özellikle petrol, petrole dayalı sanayi tesislerinin varlığından dolayı bizim açımızdan da ehemmiyet arz ediyor. Burada bunun tatbikatını da yapmış olduk. Büyük depremler, büyük afetler bile olsa depremlere, afetlere yönelik müdahalelerimiz daha güçlü, daha seri ve daha efektif hale gelebiliyor. Bizim Batman olarak yapmış olduğumuz bütün bu iş ve işlemler de bu amaca yönelik. Bütün arkadaşlarımız çok da güzel bir performans sergilediler. Emeği geçen herkesi de tebrik ediyorum, kutluyorum.
Sağ olun Sayın Valim.
Kolay gelsin.